Şimdi arkadaşlar bizim Migros kapalı olduğu için biz şeye gitmeye karar verdik. Bizde bir tane daha yakınlarda Carrefour var. Oraya gideceğiz. Oradan sonra alışverişimizi yapıp eve geri döneceğiz. Öyle. Haberiniz olsun.
Çıkar maskeni.
Görüşürüz. <laughs> Geç amcacım geç. Hala dışarıda mı? Bu insanlar niye sokakta mesela? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Hani?
Bak 65 yaş üstü.
Ay bırak 65'i be! Binlerce insan sokakta yürüyor. Bunlar çalışmıyorlar. Biri bunlara çare bulsun artık! Oh, bütün içimdeki sinirim, stresim, her şeyim gitti. Oh, nasıl bağırdım, rahatladım. En azından kendi kendime bağırıyorum. Kimse görmüyor ama yürü be. Aa, kız şu insanları ölümü gör, bir ters çevirir misin kamerayı? Oğlum bunlar ne yapıyor sokakta? Burası Şişli arkadaşlar. Bu insanların burada ne işi var? Niçin bu insanlar sokakta ya? Lütfen arkadaşlar ya, evinize gider misiniz? Sol mu düz mü?
Sol.
Lütfen. Sus karı beni çekmez her saniyemi. <laughs> Ama gerçekten çok sinirim bozuldu gerçekten. Gerçekten biz iflah olmayız arkadaşlar. Yok artık eve gidin de demiyorum. Çıkın dışarı. Çıkın dışarı, geberin hepiniz. Hepiniz geberin. Fazlalığınız gebersin. Biz devam edelim gençler olarak. Bunu mu istiyorsunuz? Defolun geberin, çıkın dışarı.
Ya ne yapalım diye karantina.
Seni bir göreyim dedim uzaktan en azından.
<laughs> Usta şey mesafe içeriyor. Ay. <laughs> Ay sus. <laughs> Furkan da çıksın. Ay ben peki ben. Yeter. <laughs> Ay asla çıkmıyor ama Furkan. <laughs> Ay hadi aya. Hadi dikkat edin.